Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün RetroArch sistemi üzerinden PlayStation iki oyunlarını nasıl oynayabileceğimizi göstereceğim. Bunun için öncelikle yapmamız gereken P C S X iki adlı PlayStation iki emülatörünü kurmak olacak. Bu emülatörü tavsiye etmemin nedeni şu anda PlayStation iki emülasyonunu en iyi yapan uygulama olması. Bu uygulamayı harici olarak indireceğiz çünkü RetroArch sistemi üzerinden doğrudan indirilemiyor. Bunun için Google'a gelip P C S X iki diye arama yaptığımızda gelen bu sayfaya giriş yapıyoruz. Daha sonra yukarıdaki download bölümüne geliyoruz ve Latest Stable Combo Box'ından Portable versiyonu indiriyoruz. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra ilgili dizini açıyoruz ve sıkıştırılmış dosyayı klasöre çıkartıyoruz. P C S X iki bir altı sıfır dizinini açıyoruz. Benim indirdiğim versiyon bu olduğu için bu dizin, sizin bu uygulamayı yüklediğiniz sırada son sürüm neyse o sürüm numarası olacak burada. Dizini açtıktan sonra burada bazı klasörler var. Ancak buraya ilave klasörler oluşturmamız gerekiyor. Bunun için P C S X iki emülatörü kurulumunu başlatıyoruz ve buraya otomatik olarak dizinlerin gelmesini sağlıyoruz. Şimdi tıklıyorum ve ileri diyorum. Gördüğünüz gibi bu dizinleri otomatik olarak oluşturdu. Buradan ileriye devam etmiyorum. Bu kadarı yeterli. Ve burada dizinler var. Şimdi PlayStation iki oyunlarını oynayabilmek için PlayStation ikinin BIOS dosyalarına ihtiyacımız var. BIOS dosyalarını da PlayStation ikinin işlemci komut dosyaları gibi düşünebilirsiniz. PlayStation ikinin ROM dosyalarına internet üzerinden arayarak ulaşabilirsiniz ya da burada belirttiğim sayfaya giderek buradan download işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi PlayStation ikinin ROM dosyalarını edindiğinizi varsayarak kuruluma devam ediyorum. Burada bir bilgi vermek istiyorum. PlayStation ikinin ROM dosyaları telif haklarıyla korunuyor olabilir. Bu nedenle yasal kaynaklardan ROM'ları edindiğinize emin olmalısınız. ROM dosyalarının bulunduğu sıkıştırılmış dosyayı ayrı bir klasöre açıyorum.
Ve içine giriyorum. Edindiğim PlayStation iki dosyalarının hepsini kopyalıyorum. Ve P C S X iki emülatörünün altındaki BIOS dizinin altına yapıştırıyorum. Daha sonra P C S X bir altı sıfır olarak gözüken klasör ismini P C S X iki olarak değiştiriyorum. Şimdi RetroArch uygulamasının bulunduğu dizini açmam gerekiyor. Bunun için RetroArch kısa yoluna gelerek sağ klik yapıyorum ve Open File Location diyerek ya da klasörün bulunduğu dizini aç diyerek RetroArch kurulumunun bulunduğu dizine geliyorum. Şu ana kadar P C S X emülatörünü indirdik. Bu emülatörün içerisinde bazı dizinler oluşturduk. Ve oluşturulan dizinlerin içerisindeki BIOS dizinin altına PlayStation iki ROM dosyalarını kopyaladık. Şimdi yapmamız gereken P C S X iki dizinini kopyalayarak RetroArch kurulumunun bulunduğu dizinde sistem klasörünü bulmak ve sistem klasörünün içerisine P C S X iki klasörünü yapıştırmak. Kurulumun bu aşaması tamamlandı. Şimdi RetroArch uygulamasını açabiliriz. RetroArch uygulamasını açtıktan sonra Load Core bölümüne geliyoruz ve buradan da Download a Core bölümünü seçiyoruz. Daha sonra burada birçok sistem listeleniyor. Bizim gitmemiz gereken sistem Sony PlayStation iki. Ve gördüğünüz gibi farklı bir core adı var burada. Ancak yine de Sony PlayStation iki Core dosyasını yüklüyoruz. Üzerine basarak yükleme işlemini tamamladık. Daha sonra content yüklemek için, yani oyun yüklemek için Scan Directory seçeneğini seçiyoruz. Ve oyunlarımızın bulunduğu dizine gidiyoruz. Ben indirilenler dizininde PlayStation iki Games adında bir klasör oluşturmuştum ve bunun içerisine de iki oyun eklemiştim. Şimdi yapmam gereken Scan this Directory demek. İçerisindeki iki oyunu taradı ve tarama işlemi tamamlandı. Daha sonra ana menüye gelerek PlayStation iki sistemini buluyorum. Sağ tarafa doğru ilerlediğimde son eklenen emülatör PlayStation iki olarak karşıma çıkıyor. Burada taradığım dizinde iki oyun olduğunu söylemiştim. Bunlardan birini açacağım şimdi. İlk açılışta Run dediğimiz zaman herhangi bir core emülatör sistemi seçilmediği için benden seçmemi istiyor. Sony PlayStation iki L R P S ikiyi seçiyorum. Ve Run diyorum.
Evet, RetroArch sisteminde PlayStation iki oyunlarını nasıl oynayacağımızı bu şekilde göstermiş oldum. Eğer RetroArch kurulumunun nasıl yapılacağını ve detaylı ayarların nasıl olması gerektiğini öğrenmek isterseniz yine kanalımda bulunan rehber videosuna göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.